Meral Akşener birazcık sıkışmış partisinde. Partisinin içinde çok ciddi bir tartışma var. Bu tartışma da birazcık yaralı bereli gidiyor.
Hı hı.
Yani parti içinde ciddi sıkıntılar yaratıyor. O yüzden bir blok listeyi dayattı. Çünkü İYİ Parti partileşme konusunda, yani politik olarak kendini konumlandırma konusunda bir sıkıntısı var hala. Yani merkez sağ diye bir iddia peşinde koşuyor kendisine edinebileceği kimlik ama bir türlü o refleks itibariyle MHP'lilikten kurtulamıyor.
Hı hı.
Bu da çok savrulmalarına neden oluyor İYİ Parti'nin, Meral Akşener'in de dahil olmak üzere söylüyorum. Meral Akşener kendi partisinin içindeki bu tartışma zeminini, yani etkisini, kendisini etkileyebilecek gücünü azaltabilmek için tartışmayı dışarıya taşıyor. Yani bir pozisyon alıyor orada.
Hı hı.
Ve o pozisyonu alırken kullandığı dil ağır bir dil. Yani ittifak hukukuna da uygun bir dil değil. Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP'yi eleştirinin önüne koyması da hani Ümit Özdağ'ın söylediği Aytun Çıray, çünkü o işi yürüten 5 milletvekilinden ikisi sonuçta Ümit Özdağ'la Aytun Çıray. Onlar Meral Akşener'in anlattığı gibi olmadığını söylüyorlar ve kendileri başka bir şey anlatıyorlar. Şimdi bu yarın öbür gün kurulma ihtimali olan ittifaklar için de çok zorlaştırıcı etken olur. Yani parti içini domine etmek için siz yarın öbür gün beraber ittifak yapıp mücadele edip seçim kazanmaya çalışacağınız insanları çok kırıp dökmemeniz lazım. Sonuçta hani İYİ Parti'nin, Meral Akşener'in şunu görmesi lazım. İYİ Parti bugün parlamentoda muhtelif sayıda milletvekili varsa bunu Millet İttifakı'na borçlu. Yani Millet İttifakı'nın en çok yaradığı partinin adı İYİ Parti'dir.
Hı hı.
Nitekim 4 Mart'ta Genel Başkan adayına Kemal Kılıçdaroğlu'na itiraz edip ayrıldığı zaman kendi yaptırdıkları anketler oylar 3'lere 5'lere düşmüştü ve orada duramadılar. İkinci gün dönmek zorunda kaldılar. Şimdi Millet İttifakı'nın sayesinde görünür hale gelmiş, parlamento zeminine geçmiş, %9 küsur oy almış bir partinin dönüp de Millet İttifakı'na eleştirmesi ya da ondan dolayı biz az oy aldık demesi çok inandırıcı değil.